Bir hazır mı arkadaşlar? Ekranlara verelim. İzleyelim buyurun lütfen. <clears throat> Suzan'ın ve dayılarının torunlarıyla ve yeğenleriyle buluşması ekranlara gelsin lütfen.
Nuran'ı göndereceğim dedin, çocuğu göndermeyeceğim. Nuran bakamıyor dedi.
Nuran'a karşı bu öfkenin nedeni ne tatlım ya?
Tanıyın değil mi kızım beni? Anneanneyim değil mi? Oh, bu tanımaz mı Meryem beni? Ben Meryem'in de yanımda kaldı ya Meryem. Oğlum da kaldı ya. Her ses bunlar her. Annem. Bu tatlıya bu tatlıya. Herif olmuş, büyümüş de herif olmuş bak. Gelin bakayım böyle bir sarılayım. Oh, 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 oh. Bu sevdi beni ya. <laughs> Her taraf. Neden? Aha sahile gitti. Aha sahile gitti Meryem.
Sevgili Suzancığım bayağı bir hasret gidermişsin. Dayıları da görmüş, yeğenleriyle kucaklaşmış. Çok güzel olmuş ya.
Evet evet, sen sayende size Allah razı olsun.
Haddimi aşıyor muyum bilmiyorum abla ama haddimi de aşmak istiyorum.
Didem Hanım sen de Allah razı olsun.
Dur Suzan dur.
Çok sağ ol.
Abla haddimi de aşmak istiyorum. O dayılar dediğiniz var, yazıklarım olsun onlara. Kameranın karşısına geçmişler, çocukları sarmaya çalışıyorlar. Aşağı yukarı geçerken niye gelmediler çocukları görmeye o zaman dayılar da. Şimdi kameranın karşısında şov yapıyorlar.
Öyle mi? Şov mu yapıyorlar?
Tabii ki ablacığım ya. Geçsin bu işleri ya.
Sen sadece havana mı?
Kim onlara çocukları göstermemiş?
Sen sadece havana mı odaklandın?
Kim gelip de çocukları onlara göstermemiş?
Sen gurbette yaşadın, gurbette yaşadın.
Söylesin bakayım. Köydeki millet görüyor abla.
Buranın şeyini bilmiyorsun.
Vazırarak geçip vazırarak aşağı yukarı geçiyorlar.
Konuşma.
Çocukları görmeye gelmiyorlar. Şimdi kameranın karşısında şov yapıyorlar.
Kes sesini kes.
Bıraksınlar bu işi ya.
Şov yapıyorlar.
Tabii ki abla.
Sen Nuran'a konuştuğun kelimeleri görmüyor musun? Sen Nuran'a konuştuğun hakaretleri kızın yanında. Madem o kadar dürüstsün de biz görmüyor. Nuran'a konuştuğun, bağırıp çağırdığın kelimeleri sen duymuyor musun hiç? Ya sadece bizim konuştuğumuzu söylüyor. Seni gören yok evde.
Tamam söylesinler gören varsa.
Ha, nerede bağırıp çağırdıktan bahsediyor?
Allah Allah.
Suzan nerede?
Bilmiyorum ki abla. Atıyor gidiyor işte.
Suzan.
Kimse görmüyor ki evi, sen evin içinde. Evin içinde yapıyorsun.
Hayır nerede? Sen Nuran'a nerede bağırdı çağırdı? Sen nereden bunu duydun?
Ha, evin içinde.
Suzancığım yani senin kızına nasıl bağırmış? Nerede bağırmış?
Ya Havada battaniye atarken gördüğü siz de işte şeyde.
Ha, onu o videoyu diyor, anladım.
Bizim yanımıza gelirken de benim yanıma gelirken çocuk almaya vardığım zaman da çocuk bak böyle şöyle eli böyle parmağı Mustafa'nın sağ parmağı sallaması gibi parmağı böyle sallıyor.
Ya ama ben bak şu anlamda Suzancığım, Savaş şu anlamda haklı.
Bak diyor bu çocuk sana emanet diyor. Bir tek sen misin o?
Ya bak Kemal Bey 1,5 yıl olmuş. Ya pardon 1,5 yıldır görmüyor. Öncesinde Kemal Bey hiç görmemiş galiba Nuran kaybolduktan sonra, değil mi?
Yok abla.
Kemal Bey hiç gitmemiş yani 3 yıldır ki başta da sen savaşlardan falan şüphelenmiyorsun.
Ya onlar havaya bak
Ya anladım da bir dakika.
Kemal'ın ayağına onların getir mahalleye getiriyorlar. Bak Didem Hanım.
Ha söyle.
Havaya yanımıza getiriyorlar. Bir ev var aramızda bak bir ev var. Oraya kadar getiriyorlar. Dedesinin yanına bir kere Nuran gittikten sonra o çocukları getirmediler. Evvelce onların getirme hakkı. Onların getirme hakkı. Dedesinin yanına ondan sonra o gitmezse şey yapar. Şu konuşma hakkı var. Havaya getirip niye götürüyorlar? Sen git de o getirmesin, gelmesin onlar.
Ben dedesinin yanına götürdüm.
Sen getir bir kere.
Nuran gittikten sonra Kemal Bey'e götürdün mü?
Yok.
Öncesinde götürdüm.
Ondan sonra öncesinde.
Ben Nuran'ın kaybından sonra söylüyorum.
Getirmedi ya.
Ya diyelim ki Suzancığım, diyelim ki Savaş getirmiyor.
Evet.
Diyelim ki izin vermiyor. Ya senin onlar torunların değil mi? Yani kapıdan kovsalar bacadan gir. Oradan yaparsa önünden geç.
Ben gördüm, ben gittim.
Her gün orada ben volta atarım.
Abla işte benim
Gittim,
Bak
kızdığım konu...
gittim, gittim.
ben her gün ben ne yaparım biliyor musun? O evin önünde her gün volta atarım yani.
Abla kızdığım konu o işte. Bak çocuk saklama diye bir şey yok abla.
Didem Hanım gittim, ben gittim, ben gittim.
Benim nasıl evladımsa onların torunları.
Bir dakika ne diyor?
Kaç sefer gittim.
Gittim diyor. Peki görebildin mi?
Ha azıttıktan sonra dedim ya bak kaç sefer öteberi aldım, götürdüm, evlerinde oturdum. Savaşa da, savaş neye de sorular sordum. Son o azıttığımız zamandan sonra daha gördüğüm şeyi de almadı, geri çevirdi. Ondan sonra şey ettik, dağıldık yani şey ettik. Ha bir senedir yani,
Siz alır mısınız abla?
Ha?
bak bir senedir.
Size sorayım ben abla. Öyle üstüne yürüyecek seni.
Ondan önce ben her zaman götürüyordum.
Bir dakika dur.
Yani üstüne yürüyecek çocuğunun yanında taş alıp atmaya çalışacak. Siz alır mısınız ondan bir şey daha?
Ya gitti kişi.
Ya niye aramıyorsun o zaman kızı sen şey ettin de niye aramıyorsun?
Hala sen şey ettin diyor.
Gelmeyin, sormayın, aramayın, mecbur.
Elimden gelen her şeyi yapmışım. Gönlüm rahat çok şükür.
Senin kafan, senin evinden gitmiş benim çocuğum kaybolmuş hala bilmem neden bahsediyorsun ya. Bana Allah sabır verdi.
Ne diyor ne diyor? Ya bana Allah sabır verdi diyor. Peki sen eve gittiğinde yok öyle bir şey olmaz. Onu kendi adaletini kendin şey yapamazsın. Devlet eğer katilse aile ya da işte babası falan kayınpederi Nuran'ın Rahman telefon hattındaymış. Dayı Rahman. Rahman duyuyor musun beni?
Evet abla, duyuyorum.
Bak Savaş'ı duydun mu? Savaş diyor ki burada bir diyor şov yapıyorlar, yeğenlerine sarılıyor. Benim evim orada diyor. Önünde gelip geçerlerken giderlerken bir günde gelip yeğenlerini sormadılar, şov yapıyorlar diyor. Ne diyeceksin?
He, bize yaklaştırmıyorlar ki abla.
Söyle Savaş. Konuş.
Köydeki insanlar konuşsun abla. Ben başka daha bir şey demiyorum.
Bura bu çocuklar zaten elde ya. Bu olmayana bakalım.
Bak sürekli
Biz şu an şimdi ya, çocuklar zaten elde ya.
Kemal Bey şu an ben Rahman telefon attığında bir yanıt verebilir yetişkin biri. Ya dur bir dakika, dur dur. Eve gidip neden görmüyorsun? Rahman.
Didem abla, adamlar bize sıcak bakmıyor ki.
Ya gidip baksaydın ne olurdu? Çocukları, yeğenlerini gidip öpseydin, onları kucaklasaydın ne olurdu mesela?
Ya varsak iki sefer gittik biz onların yanına ama onlar bizim yanımıza gelmediler. Biz onların yanına gittik. Kaç defa çocukların yanına vardık. Hatta hediye falan da götürdük annemlerle falan mesela.
Evet.
Almadılar.
Ay, almadılar içeri sizi.
En sonuncuyu da almadım abla.
En son. Yani en son annen saldırdıktan sonra Savaş'a bir sopa şeylerle, taşlarla, maçlarla saldırmış galiba.
O kavgadan sonra daha da almadım.
Ondan sonra içeri sizi almamışlar. Yani her gittiğinizde biraz gerginlik yarattığınızı iddia ediyor Savaş. Öyle mi?
Hayır. Bir sefer gittik işte orada annemler bir şeylik çıkarmış işte bir gerginlik çıkarmıştı. O da niye? Sürekli biz gidip görmeye çalışıyoruz. Yani bir seferde annesi kaç defa geldi bizim evin yakınına. Çocukları geri götürdü. Getirdi geri götürdü. Hiçbir sefer göstermedi. Çocuklarla beraber evin yakından da geçti.
Evet Savaş.
Yine getirmedi.
Ya tamam, sen kavgadan sonrasını söylüyorsun.
Niye getirmiyor?
Öncesini bahsediyor. Kavga daha sonraki yıllarda olmuş ya.
Öncesinde abla bak yine diyorum. Suzan yengeyle yanında bir kadınla yine geldi o bak. O kadar laf ettiği halde ben bütün hepsini yuttum. Ses çıkarmadım. Eve geldi. Aynı şekilde davrandım ben. İyi bir şekilde.
Ya bence ikisi de bak, dayısı da Rahman da Suzan da şunu söylemeye çalışıyorlar ez cümle. Diyorlar ki bu kadar lafı dolandırmayalım, soruyu ortadan soralım.
Tamam abla.
Yani sen o çocuk eğer anneannesine gidip anneannesinde kalsaydı, dayı gidip böyle şey ev ortamında hediyelerle değil onların evine gitseydi, senin çocuklar orada kalsaydı Suzan ister istemez annesiyle ilgili sorular soracaktı. Dayı, dede ister istemez sorular soracaktı. Çünkü Rahman başından beri senden zaten şüpheleniyor. Senin ailenin daha doğrusu bir şey yaptığını düşünüyor. Sen de onlar kızına soru sormasınlar, kızını sıkıştırmasınlar diye bir şeyleri bahane etmişsin. Onlar öyle düşünüyor. Engellemişsin.
Şu an söylediğiniz kelimeler var ya abla. Yemin ediyorum şu an söylediğiniz aklıma şöyle geldi bak. Şu an.
Ha.
Başka o zaman hiç konuşmadım. Ben yine diyorum abla bak. Çocuk kesinlikle vermem onlara. Görebilirler. Ama alıp da kalma işi yok.
Hı.
Bırakmam yani. Ben öyle çocuğumu herkese güvenemem.
Nasıl yani?
Ama çocuğumu herkese güvenemem öyle. Gelip görebilirler. İstedikleri zaman.
Niye kalmasını istemiyorsun orada?
Kalamaz abla.
Neden kalamasın?
Ben çocuklarımı kimseye emanet etmem.
Ya kalırlarsa Suzan sorular mı sorar?
Sorudan buradan değil abla. Allah canımı alsın sorudan buradan değil. Ben çocuğumu kimseye emanet edemem. Bu kadar net.
Ya ki evladın bak başka birine, yabancı birine gidip kalmasın tabii ki. Ben de kızıma hiç yani şu anda bile izin vermem, kaç yaşına geldi. Kalsın istemiyorum mesela. Gelecek evinde yatacak, evinde uyuyacak. Küçük çocuk haklısın ama anneanne de kalır.
Bana yabancı abla hepsi.
Ha.
Bana hepsi yabancı artık.
Öyle mi Suzancığım? Yabancı, ben o yüzden kalmalarını istemedim. Anneanne olarak görmüyor seni Suzan.
Ya onlar zaten bizi istemedi. İstemediği için oldu bu olay zaten yaptılar.
Ya zaten itiraf ediyor yabancı olay diyen daha
Öfkede ta önceki öfkeyi sürdürüyor Savaş.
Al işte.
Ha kendi söylüyor ya, yabancı değil.
eşini benimsemiyor yani
Ya
Bizi nasıl
bunu kendi
gelsin.
Bir
Ben seni
saymıyor.
dakika.
hısım gözünde görüyorum.
Gelsin
Olayı
Ben çocuğum.
bana
Kemal Bey bir şey
zaten itiraf ediyor.
Ben o kadarlık yakınlık ediyorum.
söylüyor eşin.
İtiraf ettiği ortada zaten.
Yanıma geldiği zaman da nasıl davranmışım?
itiraf etti ortada da
Ya bir şey
Her geldiğinde
ben
gözünü seveyim.
nasıl davranmışım?
Ya gözünüzü seveyim.
Sorun bakalım.
Gözünüzü seveyim. Bak Suzan konuşurken Kemal Bey bir karını dinle, saygılı ol. Bir şey söylüyor ama senin söylediğin de önemli bir şey. O yüzden sabırlı ol ki kakafoniye gitmesin. Suzan sen önce bitir, Kemal Bey'e geleceğim. Bitir sen önce söyle.
Sorun bakın yanıma geldiği zaman nasıl davranmışım. O önceki hakaretlerden şey ettikten sonra yani ben onlara tepki gösterip bağırdığım zaman o en önceki olaydan sonra bunlar yüzü o zaman çevirdi. Bunlara hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ya Suzancığım ben şunu merak ediyorum.
Bir şey yaptılar yaptım demeyeceğim.
Sen Meryem'e küçük çocuğa oraya gittiğinde, bak oraya gittiğinde başka zaman. O olay gecesiyle ilgili sorular sordun mu hiç? Çocuğa sorular sordun mu?
Hiç bunların yanında vardım, sormadım. Bunlar yanımdaydı, hiçbir şey sormadım yani hep beraberdik, vardık. Evet bir şey demediler. Sağ son o şeye kadar bir şey demiyorlardı ama kendileri getirmiyorlardı. Biz gidiyorduk.
Yani sizin
Kendileri getirmiyor. Havaya getirip geri götürüyorlardı.
yalnız kalmanızı istemiyordu.
Ya onlar bizi yani gelsin gelsin yani evet hiç bize tarafa şey etmiyorlardı hiç.
Duydun mu Savaş?
Evet.
Senin bırakmama nedenin?
Onlar ha kendi itilaf ediyor zaten.
abla ben jandarma niye bıraktım o zaman? Bu jandarmadan daha mı kaliteli bizi?
Bir şey söyleyeyim mi? Jandarmaya bırakmaya zaten mecbursun.
Tamam niye bıraktım?
Çünkü ifadesi alınacak ya çocuğun pedagog eşliğini.
Tamam abla. Şimdi jandarmadan Allah razı olsun.
İstemesen de alacaklar yani.
Bütün ifadeleri her şeyi aldı.
E tamam bak jandarma ya bir şey özür dilerim Savaş da sıkıysa jandarmaya verme yani.
Şimdi ama şunu şu muhabbet var. Ona göre bak. Ona göre şimdi
Vereceksin jandarmaya, mecbursun.
onu demiyorum ablacığım. Onu demiyorum. Şimdi jandarmalı bunun konuştu ya.
Evet.
Ben bunlardan niye saklayayım yani? Bu jandarmadan daha mı iyi konuşacak onu?
Ya.